Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bu videoda pazar günü, pazartesi günü, salı günü ya da sabahleyin, akşamleyin, geceleyin ne yaparsın diye sormayı ve bu sorulara cevap vermeyi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. What do you do on Sunday? Pazar günü ne yaparsın? I go shopping with my mother. Annemle alışverişe giderim. What do you do on Monday? Pazartesi günü ne yaparsın? I go to school. Okula giderim. What do you do in the morning? Sabahleyin ne yaparsın? I brush my teeth. Dişlerimi fırçalarım. What do you do in the evening? Akşamleyin ne yaparsın? I do my homework. Ev ödevimi yaparım. What do you do on Saturday? Cumartesi günü ne yaparsın? I go to the playground. Oyun alanına giderim. Bu videoda öğreneceklerimiz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.